Sevgili basın mensubu arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> Bu basın toplantımızın nedeni malum olayın dün akşam yirmi bir sularında meydana geliş olayıdır. Bir ticaret il müdürünün sorumsuzca bir basın muhabiri arkadaşımızın üzerine yürümesi, e, Kırşehir gibi modern bir şehirde olması gerçekten biz Kırşehirliler ve Kırşehir basını için üzücü bir olaydır. Hele hele <clears throat> ahilik kültürünü <clears throat> almamış bir bu müdürün <clears throat> ahilik e, şehrine atanması gerçekten bizler için üzücü ve acı bir olaydır. Yapmış olduğu haberler aleyhinde, aleyhinde demeyelim, yapmış ol, e, muhabir arkadaşımızın yapmış olduğu eleştirileri hazmedemeyip cevap vermek yerine ona üstüne yürümesi onun ne kadar basit bir insan olduğunu, ne kadar e, zayıf bir insan olduğunun göstergesidir. Biz istiyoruz ki Kırşehir'de e, gerçekten her şey dört dörtlük olsun ve her şey yerli yerinde olsun. Çünkü gazeteciler e, Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi de bildiklerini, düşündüklerini samimiyetle yazmalıdır der. Bir kez daha Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmet ve saygıyla bu arada anmış olalım. Evet, İsmail e, Ticaret İl Müdürü İsmail Ün, e, Güner'in yapmış olduğu bu hareket tüm Kırşehir'e yapılmış bir harekettir. Tüm Kırşehir'e e, bağlayan bir harekettir. Yani ne demek bir gazetecinin üzerine yürüyüp e, yürümesi? Bu kabul edilemez bir olaydır. Bunu şiddet ve nefretle kınıyoruz. Küfürler ederek bir muhabir arkadaşımıza ağza alınmayacaklar küfür ederek bir muhabir, e, bir ticaret il müdürünün, bir il müdürünün e, hele hele e, makamını, mevkiini bilmeden sokak kabadayısı gibi hareket etmesi gerçekten biz Kırşehirleri çok üzmektedir. Bunu buraya atana, ataması yapılanın bir kez daha gözden geçirilmesini istiyoruz. Çünkü bu müdür gerçekten Kırşehir'e yakışmıyor ve yakışmayacak hareketlerde bulun, bulunmaktadır.